Amedspor bunca zamandır hayalimizi gerçekleştiriyor bugün. Birinci lige çıkıyoruz. Umarım seneye de Süper Lig'e çıkmasını izleriz. Çünkü Süper Lig'de e, bu bölgenin takımları fazla yer almıyor. Yani yer alanlar da fazla bizim burayı yansıtmıyor. Ama Amedspor bizim kültürümüzü yansıtıyor.
Kürtlerin gururu olarak Amedspor'u destekliyoruz. Şampiyon olduğuna inandık ve şampiyon oldu. İnşallah maçta da galibiyeti alıp yüzümüzü bir daha güldürecek. Abi çünkü e, Güneydoğu'da zulüm gören bir takım ve biz de Kürt olduğumuz için, Kürtleri destekleyen bir takım olduğu için biz de sonuna kadar Amed'i destekliyoruz Siirt olarak. Buradan Amed'e ve Amedsporlu tüm oyunculara başarılar diliyorum.
Yani çok mutluyuz e, bugünlere geldiğimiz için. Yıllardır Amedspor'un e, şampiyon olabilmesi için e, çileler çektik. Diyarbakırlıyım, Siirt'te okuyorum. Amed'in e, işte haftanın son maçta on üç puan e, arkadaki rakibinin önde olmasından çok mutluyuz. İnşallah bugün kazanacağız, şampiyon olacağız.
Diyarbakırlıyım. Benim bundan önce bir röportajım daha vardı Diyarbakır'da. O röportajımda demiştim ki Şehmuz Kaptan'a sözümüz var, o sözümüzü tutacağız. Bugün o sözümüzü tuttuk. Bu şehir sözünü tuttu. En çok biz üzüldük, en çok biz sevineceğiz. Ya gurur duyuyorum. Gerçekten şehrimle gurur duyuyorum. Çünkü Amedspor Diyarbakır'ın değil, tüm Doğu'nun takımı. Yani Siirt'te bu kadar taraftarı görmek beni çok gururlandırıyor ve onurlandırıyor.
Çok mutluyuz. İnşallah şampiyon olacağız. Mutlulukla bekliyoruz kazanmayı. Amedspor sadece Diyarbakır takımı değil bence. Tüm e, Doğu'nun, Türkiye'nin takımı olduğunu düşünüyorum.
Çok sevinçliyiz, çok mutluyuz. Üstün başarılar diliyoruz. E, Kürdi dibêjin akıbet Sêrtê beş. Biz devam edeceğiz bu temizlikle ilgili kapsamlı bir e, temizlik kampanyasına e, çevireceğiz. Bunu ilerideki günlerde inşallah hep beraber göreceksiniz.